Hem oh, sabah olmuş ya. Bir sandığımı açayım. Yemek alayım. Lan? Bu kitap da ne? Herobrine yazıyor. Okuyayım. Selam. Ben buranın lideriyim ve herkesi öldüreceğim. Arkadaşını öldür öldürüp ama arkadaşını kurtarmak istiyorsan kanları takip et. Gelsen iyi olur. H nokta. Herobrine mı? Korkmaya başladım oğlum. Ne oğlum, bekle bir bakkala sorayım. Arkadaşlar sizler de abone olup like atmayı unutmayın. Bak bakkalcı burada. Bakkalcı amca bir şey diyeceğim. Bir tane, bir tane adam bana kitap verdi de tan tanıyor mu? Yok evladım tanır. Al tamam bakkalcı abla hadi bay. Ya abla diyorum abi. Kanları takip et demişti. Ya kapı açık kalmış. Lan evin içinde kan var. Bu şimdi mi oldu? Aa bak güzel kapısı da var. Allah Allah. Ne diyor? Doğru gidiyorsun. Korkmaya başladım. Bir, o zaman bir, bir bekle bir, bir yemek falan alayım. Ya altın avuçlarım var. Yani şüpheli yahnim var. Dur sabah kahvaltımı yapayım. Şöyle bir çorba içelim. Hı, tamam. Güzel geldi. Kanları takip et demişti. Bu ne? Ok var. Şunu ben merak ediyorum. Ha bak orada bir tane yapı var. Şu ne? Sönmüş. Yok yani. Oha birden yandı. Ne? Oha. Tabelalar var. Ne diyor? Hala ok işareti var. Dur ne siyah da kırmızı olmaya başlamış. Kork kork korkmaya başladım. Şunu ben merak ettim. Herobrine diyor ama. Şu ne? Devam et. Devam edelim bakalım. Ya bu ne? Ay arkadaşım. Arka, buna bir arkadaşım adı Ahmet. Bu. Bu da Ali. Herobrine bir tatlı kılıcım, taş kılıcım olsaymış. Seni öldüreceğim bekle. Sen de kimsin? Ha, bu mankenmiş. Bu tarafa doğru şey yapıyor. Korkmaya başladım. Bu ne? Neyse. Devam edelim. Korkmaya başladım.
Heh. Lan kaç kaç. Hayır.